Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kahraman Dede. Ramazan ayında sizlerle birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Her durakta biraz durup dinlenirken sorularımıza cevaplar arayacağız. Bu yolculukta bana eşlik eder misiniz? Hadi öyleyse başlayalım. Beşinci durağımız KadirGecesi. Çocuklar, dinimizde bazı özel günler ve geceler vardır. KadirGecesi o güzel gecelerden biridir. Neden özeldir biliyor musunuz çocuklar? Çünkü kitabımız Kur'an-ı Kerim bu gecede yeryüzüne indirilmeye başlanmıştır. Bu yüzden bizler için çok önemli bu gecede Rabbimiz ibadetlerimize bol bol sevap verir, dualarımızı kabul eder. Ramazan ayının 27. gecesi olarak bilinir ama kesin olmadığı için Ramazan ayının son 10 günü arasında her gece Kadir Gecesiymiş gibi ibadetlerimizi yapıp dualar ederiz. Sevgili Peygamberimiz Kadir Gecesi'nde Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affet diye dua etmemizi tavsiye etmiştir. Bu duayı hem kendiniz hem de Müslüman kardeşlerimiz için yapabilirsiniz çocuklar.